Alanya Tapu Müdürlüğü'nde işlemlerin yavaş yürüdüğünü belirten vatandaş bir imza için 6 ay beklediklerini söyledi. Resmi kurumların pandemiyi bahane ettiğini aktaran vatandaş, mağduriyetlerinin giderilmesini istedi. Tapuda işlemlerin yürümediğini belirten İbrahim Zırlak, 6 aydır bir imza için beklediklerini söyledi. Zırlak, bizim tapu işlemlerimiz vardı. 6 aydır sadece bir imza istiyoruz. İmzayı alamadığımız için işlemler yürümüyor. İmzaların atılması gerekiyor. Tüm işlemler tamamlandı. Sadece tapuda bir tane imzaya takıldık. Yetkililerle görüştük. Pandemiden dolayı işlemlerin yapılamadığını söylüyorlar dedi.
Ya bizim tapu işlemleri için işlemler vardı. Bir türlü 5-6 ay falan oldu. Bir imza istiyoruz. İmzamız olmadığı için imzamızın atılmasını istiyoruz. Yani bir an önce evlerimizin bitmesini istiyoruz.
Tüm işlemler tamam, bütün prosedürler tamam.
Tamam, evet, sadece tapuya takıldık.
Sadece imza mı?
5 aydır burada bekliyoruz, yani yaptığımız bir şey yok.
Saray Mahallesi'nde yaşadıkları sitenin kentsel dönüşüme girdiğini, resmi işlemlerle uğraştıklarını ancak herkesin pandemiyi bahane ettiğini dile getiren Mustafa Kemal Kapan da, Şubat'tan beri tevhid işlemi için başvurduk. Şubat ayından beri bir imza için bekliyoruz. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Yaklaşık olarak 64 vatandaş olarak mağduruz. Mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyoruz. Yaklaşık 5 aydır tapu önünde bekliyoruz. Yetkilerle görüştüğümüzde herkes pandemiyi bahane ediyor. Kamu kurumlarındaki herkes için pandemi bahane oldu. Sadece burası için değil, hastanede muayene olacağız. İnternet üzerinden randevu alın diyorlar. Direkt muayene olamıyoruz. Buraya geliyoruz. Pandemi var, memurlar idari izinli diyorlar. Herkes pandemiyi bahane ediyor diye konuştu.
Sitemiz kentsel dönüşüme girdi. İşte resmi işlemlerle uğraşıyoruz. Pandemi, herkes pandemiyi bahane ediyor. Şubat ayında tevhid işlemi için başvurduk. Şubat ayından beri bir imza için bekliyoruz. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Yani yaklaşık olarak 64 üye olarak mağduruz biz. Mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyoruz.
Peki ne kadardır bekliyorsunuz?
Yani Şubat ayından beri yaklaşık 5 ay oldu.
Peki yetkili herhangi biriyle görüştünüz mü? Gerekçe nedir bekletilmenize?
Herkes pandemiyi bahane ediyor. Kamu kurumlarındaki herkes pandemiyi bahane ediyor. Sadece burası için değil yani. Hastaneye gidiyoruz. Muayene olacağız. İşte internet üzerinden alın diyorlar. Direkt muayene olamıyoruz. Buraya geliyoruz. Pandemi var diyor. İşte idari izinde memurlarım diyor. Herkes bir bahane diyor. Yani devlet işleri yürümüyor şu anda. Acayip derecede aksıyor.